Sonra kongre sürecinden, kongre tarihinden bugüne kadar mahalle temsilcilerimizde çok ciddi değişiklikler ve yeni yapılanmalar yapmış bulunmaktayız. Bununla ilgili teşkilat başkanı olduğumuz dönemde biliyorsunuz %100 teşkilat, %100 başarı diye bir proje başlatmıştık. Merkez 31, 10'da köyümüz toplam 41 mahallemiz olmasına rağmen 100 tane mahalle temsilci atamıştık. Şimdi bu sayıyı ana kademe olarak 130 mahalle temsilcisinden çıkardık. Bunun için yaptınız derseniz Konyaaltı'nın nüfusu biliyorsunuz 130 bine dayandı. Tam tekmil, dinamik, aktif bir şekilde bu 130 kişilik kadroyla geçen hafta toplantımızı yaptık, bir araya geldik, kendi görevlendirmelerini ve ilettik. Hepsine 130 bin kişilik nüfusta biner kişi zimmet ettik. İnşallah kendi bölgelerinde, kendi semtlerinde ve kendi mahallelerinde çalışmalarına başladılar. Yine kadın kollarımızda 60 kişilik mahalle temsilcisi belirledik. Bunlar da aktif olarak görevlerine başladılar. Son olarak gençlik kollarımızın mahalle temsilcisini 80'e çıkardık ve onlar da kendi ana kademe yönetimlerine destek amacıyla çalışmalarına başladı. Biz teşkilatlanmayı bir fiil sistematik olarak ve daimi, düzenli ve hedefine ulaşacak şekilde yönlendirmeye, değerlendirmeye, yorulan arkadaşımızın tekrar yerine yenisinin gelmesiyle bu yapılanmayı tamamladık. Teşkilatımızla ilgili vereceğim kısa bilgi bunlar. Konyaaltı'nda biliyorsunuz mevcut belediye başkanı birçok eleştirilerimiz olmuştu. Hatta ilk basın toplantımızı çok acil arz ettiği için teşkilatımızda yapmıştık biliyorsunuz. Billboardlarda görüyoruz. Değişimin adresi Konyaaltı diyor. Zannedersem değişimi burada bulunan arkadaşlarımızla beraber AK Parti Konyaaltı İlçe Teşkilatı yapacak arkadaşlar. Sadece billboardlarda bir cümle, bir laf, zarf olarak değil, bunu inşallah Allah nasip ederse Konyaaltı İlçe Teşkilatı olarak bizler gerçekleştireceğiz. Biliyorsunuz teşkilatımızda site toplantılar yapıyoruz. Her hafta en az iki mahalle olmak üzere, en az iki site olmak üzere site toplantılarımız, bölge toplantılarımız devam ediyor. Dün akşam Aşağı Karaman'daydık. Yaklaşık 40 kişiye yakın bir Aşağı Karaman'daki halkımızla bir araya geldik. Sorunlarını tek tek dinledik. Bu toplantılarımız artarak devam edecek. Bir başka konu Konyaaltı'nın hizmet alamaması, Konyaaltı'nın bırakın yerinde saymayı geriye doğru giden sürecinde teşkilatımıza şöyle bir görev düştüğünü düşünüyorum. Ve biz bu konuda da harekete geçtik.
Kamuoyunda paylaştığımız birçok bilgi var biliyorsunuz. Birçok mesaj var, birçok veri var. Burada hiçbir zaman biz Konyaaltı İlçe Teşkilatı'nı sadece bir kare, bir gösterim olarak değil, kurum müdürlerimizi ziyarete gittiğimiz zaman mutlaka elimizde dosyamızla gittik. Bölge sorumlusu yönetim kurulu arkadaşlarımız, kadın kolları ve gençlik kollarından arkadaşlarımız bizlere bölgelerinin sorunlarını ilettiler ve biz o sorunları dosya haline getirerek kurum müdürlerimizden Konyaaltı'nın acil ihtiyaçlarını talep ettik. En önemli talebimiz biliyorsunuz Konyaaltı'nın en büyük eksiği TEDAŞ'la ilgili eksikleri vardı. Müthiş bir çalışma var. Bir fiil ilettik. Sayın Bakanımızın da katılmış olduğu toplantıya da dosyamız ulaştı. Ve aldığımız netice şudur. Antalya ölçeğinde TEDAŞ Bölge Müdürlüğümüzün Antalya'ya ayırmış olduğu rakam 300 milyon TL idi. Ve bu 300 milyon TL'den bölge müdürümüz direkt aradı, 20 milyon TL'si sadece Konyaaltı'mıza ayrıldı. Bu müjdeyi de hem halkımıza hem sizlere değerli basın mensuplarımıza aktarıyoruz. Ve inşallah 5,5-6 aylık dar süre içerisinde de TEDAŞ'la altyapıyla ilgili hiçbir eksiğimiz kalmayacak. Diğer kurumlarımızın da hizmetleri bir fiil devam etmektedir. Konyaaltı Meclisi ile ilgili kısa bir bilgi vermek istiyorum. Biliyorsunuz biz meclise basın mensupları arkadaşlarımızın mutlaka müdahil olmasını istiyoruz. Ve bu konuda biz ısrarla hem meclis üyelerimize katkı ve destek olarak hem de mecliste birebir bulunarak Konyaaltı'mızın bütün sorunlarını yakından takip ediyoruz. Mevcut başkan son mecliste arkadaşlar, meclis üyelerimiz burada, kendi seçim döneminde taahhüt ettiği verileri bir fiil kendisine gösterdik, aktardık. Ve evet ben bunları söyledim ve kalan süre zarfında ben bunları mutlaka yerine getireceğim de kendisi hem halkımıza hem sizlere hem de kamuoyuna söz vermiştir. Biz bunun takipçisi olacağız. 2014 yerel seçimleri gelinceye kadar Konyaaltı İlçe Teşkilatı bunun takipçisi olacaktır ve birçok hizmet yapıyorum diyen mevcut belediye başkanıyla ilgili tasarrufunda vakti geldiği zaman biz bunu tekrar sizlerle kamuoyuna paylaşacağız. Bir başka konu 2011 faaliyet raporu biliyorsunuz incelendi. Geçen mecliste yaklaşık 16,5 milyon TL'lik bir yatırım yapılmış. Bu 16,5 milyon TL'lik yatırım sizce Konyaaltı'na yeterli midir? Bütün kamuoyuyla paylaşmak istiyorum. Kepez'in nüfusu biliyorsunuz 430 bin civarında. Kepez 130 milyon TL yatırım yaparken güzelim Konyaaltı'nın rantının bu kadar yüksek olduğu, verilerinin, arsa değerlerinin ve gayrimenkul değerlerinin bu kadar yüksek olduğu bir ilçenin sizce yatırım bu kadar mı olmalı? Bir başka konu 18,5 milyon TL kasada duruyordur. Yani niçin duruyor? Bu Konyaaltı Güç bela bakın doğalgaz geldi diyoruz. Yani ne kadar kısım çalışıyor veya ne kadar bölge ne kadar zamanda bitirecek bir net bilgilendirme yok. Bir sokaktan başlamış çok kısmi bir çalışma var. Niçin bütüne bir anda yayılmıyor ve Konyaaltı'nın özlemle beklediği, bakın dün akşam Aşağı Karaman'dayız. Ziraatla uğraşan çiftçi kardeşlerimiz, büyüklerimiz sordukları bir soru vardı. Biz seralarımızı ne zaman doğalgazla ısıtacağız, ne zaman doğalgazla ürünümüzü yetiştireceğiz diyor. Düşünebiliyor musunuz? Aşağı Karaman bölgemiz, tarıma bu kadar katkısı olan bölgede bile şu anda doğalgazı özlemle bekliyorlar. Yine 2011 faaliyet raporunda arkadaşlar yatırım yapılmadığı için 10 milyon TL ödenek geri gönderildi. Bu Konyaaltı için, bizler için çok üzücü bir olay. Demek ki biz hem meclis üyelerimiz hem bizler takibimizde, tespitlerimizde yanılmıyoruz. Hizmet eden değil, yerinde sayanı da bırakın artık geriye giden bir belediye anlayışı var. Bir sahil projesi, bir belediye binasından elbette bahsedebilirler. Onun da nasıl yapıldığını yine kamuoyuyla paylaşalım. Mevcut başkanın kendisinin bir başka partideyken yapmış olduğu sahil projesi vardı ve 3 yıldır hala bitmeyen ve yeni belki tamamlayan bir belediye binası vardı. Sözlerimi toparlayacağım. Bugün bir ilanımı yapayım, ondan sonra toparlıyorum. Arkadaşlar 4 Mayıs 2012.
Biz teşkilat içi bir toplantıda bizim anlatacağımız meseleler var. Ancak ilçe başkanımız Konyaaltı ile ilgili çalışmalardan biraz bahsetti. Tabii yeni bir teşkilat kurduk Konyaaltı'nda. Heyecanlı bir teşkilat var, heyecanlı bir ilçe başkanımız var ve hakikaten çok yoğun ve ciddi bir çalışmanın içerisindeler. Gerek site toplantıları, gerek mahalle toplantıları, gerek yönetim kurulu toplantıları ve en önemlisi de sahada yapmış oldukları üye çalışmalarıyla Konyaaltı Teşkilatı fark yaratmaya başladı. Kendisini göstermeye başladı ve diğer teşkilatlarımıza da örnek oluyor. Son bir yılda kıymetli arkadaşlar 40 binin üzerinde üye yaptık Antalya'da ve üye çalışmalarımız bütün teşkilatlarımızda devam ediyor. Üye çalışmasına ciddi anlamda önem veriyoruz. Çünkü üye çalışması bizim sahada olduğumuzu gösteren, sadece seçim zamanı değil, seçim zamanı dışında da partililerin, AK Partililerin sahada çalıştığını gösteren bir veri. Bu çalışmalar esnasında elbette ki vatandaşların, toplumun problemlerini, sıkıntılarını, kişisel veya toplumsal meseleleri dinleme fırsatımız oluyor. Bunları ilgili yerlere iletme şansımız oluyor. Bu da bizim için ciddi bir avantaj arkadaşlar.
Evet, Konyaaltı Teşkilatımız çalışıyor. Dün Kepez Teşkilatımızla bir kahvaltılı programdaydık. Onlar da çalışıyorlar. Muratpaşa'yla geçen hafta sonu Muratpaşa'yla birlikteydik. Döşemealtısı, Aksu'su, bütün ilçeleriyle AK Parti Teşkilatı şu anda sanki bir seçim varmış gibi sahada ve çalışmakta. Bu da bizi memnun ve mutlu ediyor. Tabii şunu hep ifade ettik, kongreler yenilenme dönemleridir diye. Bu yenilenmenin de sadece ilçe başkanı bazında olmasa bile yönetimlerdeki yenilenmenin bize ciddi bir hareket getirdiğini de kabul etmemiz gerekiyor. Değişimlerin partilere olduğu kadar toplumlara da fayda sağladığını net bir şekilde biz bu kongre süreçlerinde gitmiş olduk.